Bir son dakika gelişmesini de aktaralım. Maalesef İzmir Ödemiş'te bir orman işçisi alevlerle mücadele ederken şehit oldu. Kurtarılamadı. Detaylarını aktaracağız sizlere. Fakat İzmir'de günlerdir alevlerle mücadele devam ediyordu. Seferihisar'da başladı. İzmir'in çeşitli yerlerine ve son olarak Çeşme'de ve Urla taraflarına kadar gitti ve orada hala alevlerle mücadele devam ediyor. Son Bakan Yumaklı da bir açıklama yaptı bu konuyla ilgili olarak. Aynı yerde, yani bir işçimizin şehit olduğu yerde bir kişi de yaralandı. Şu an tedavi altında, gelişmeleri sizlere aktaracağız ama İzmir Ödemiş'te bir orman işçisi maalesef hayatını kaybetti. Bir kişi de yaralandı. Yine o bölgede bir vatandaşımız da evi alevler içinde kalınca 81 yaşında o da hayatını kaybetmişti. Yani ikide bir diyorum ya, alevlerle mücadelede durum çok ciddi. Hem çok ciddi yeşil alan, ormanlık arazi kaybediyoruz, hem de insanlar canından olmaya başladı. O yüzden herkesin çok dikkatli olması gerekiyor. Arkadaşlarımın bana verdiği bilgiye göre Orman Müdürlüğü'nde çalışan bir dozer operatörü hayatını kaybeden, şehit olan işçi maalesef. Gelişmeleri yine aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi ekrana tuhaf bir görüntü gelecek. Tuhaf bir görüntü diyorum çünkü Nevşehir'de polisler denetimdeydi. Bir motorcu polislere yakalandı. Ceza yiyecekti ama kurtulmak için hemen namaz kılmaya başladı. Namaza durdu. Fakat bu onu kurtaramadı tabii ki. Polisler namazın ardından cezayı kesti.
Polisi gördü, ceza yiyeceğini anladı, kıbleyi aramadı. Hemen namaz kılmaya başladı. Polisler de ceza için namazın bitmesini bekledi. Nevşehir'de polis ekipleri denetimdeydi. Kağıt toplayıcısı Suriye uyruklu adam motosikletiyle denetimden kaçmaya çalıştı. Polislere yakalanacağını anlayan adam bir anda durdu, namaz kılmaya başladı. Polis o anlarda müdahale etmedi, bekledi. Namaz bitince polis makbuzu çıkarttı, 23 bin lira ceza kesti.
Ödemiş'te bir orman işçisinin şehit olmasıyla ilgili olarak Bakan Yumaklı da bir açıklama yaptı. Twitter üzerinden, daha doğrusu X platformu üzerinden duyurdu. Başımız sağ olsun diyerek İbrahim Demir isimli çalışanın şehit olduğu haberini duyurdu. Şu şekilde ifade ediyor. Orman işçimiz İbrahim Demir İzmir Ödemiş'teki yangında yeşil vatanı korumak için mücadele verirken şehit olmuştur. Yeşil vatanı canı pahasına savunan kardeşimize Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine sabır diliyorum diyor. Şu an arkadaşlarım şehit işçi İbrahim Demir'in de Fotoğrafını ekrana veriyor. Orman camiamızın ve milletimizin başı sağ olsun diyor Sayın Bakan. Aynı yangın bölgesinde yaralanan şoför Ragıp Şahin kardeşimize de acil şifalar diliyorum diyor. Şoför Ragıp Şahin de şu anda tedavi altında. Yine gelişmeleri aktaracağız sizde.